Herkese merhaba. Bu hafta Hap Danışmanlık YouTube sayfamda yeni bir seriyle birlikte olacağız. Zihnin Küçük Oyunları serimizin adı. Ben hikaye okumayı, bilimsel deney izlemeyi, araştırmayı, dinlemeyi çok seviyorum. Ve mutlaka sonunda da kendimce çıkarımlar yapmaya çalışıyorum. Araştırdığım, ilgimi, dikkatimi çeken bazı hikayeleri ve deneyleri de sizlerle paylaşacağım. Umarım hepimiz için hayatımızda güzel bir esin kaynağı olur. Bu haftaki hikayemiz Görmediğimiz Goriller. Beynimizin aslında en tuhaf oyunu. Dikkat ettiğini sanıyorsun ama aslında etmiyorsun. Hiç düşündün mü bunun sebebini? Bazen bir şey gözümüzün önünde oluyor ama biz onu fark etmiyoruz. Hatta öyle anlar var ki karşımızda kocaman bir işaret duruyor ama beynimiz onu yok sayıyor. İşte bu deney de tam bununla ilgili. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki araştırmacı psikolog Christopher Capris ve Daniel Simons küçük bir deney yapıyorlar. Katılımcılara kısa bir video izletiyorlar. Videoda iki grup insan var. Bir kısmı beyaz tişört giymişler, bir kısmı da siyah tişört giymiş olanlar. Ve herkesten şu isteniyor. Beyaz tişörtlerin topu kaç kez paylaştığını sayın direktifi veriliyor. Katılımcılar dikkatle izliyor. Gözler topun üzerinde ve saymaya başlıyorlar. bir, iki, üç, ta ki on altıyı bulana kadar. Videonun tam ortasında goril kostümü giymiş biri sahneye geliyor. Evet, bildiğin siyah bir goril. Kadrajın ortasına geliyor, kollarını açıyor, sallıyor, göğsünü yumrukluyor ve sonra çıkıp gidiyor. Deney bitince katılımcılara soruyorlar. Gorili fark ettiniz mi? Katılımcıların neredeyse yarısı hangi goril diyor. İşte buna inattentional blindness yani dikkat körlüğü deniliyor. Beyin belli bir şeye odaklandığında diğer her şeyi arka plana atıyor. Bu aslında bizim hayatta kalma mekanizmamız. Ama bazen bu filtre yüzünden hayatın en önemli detaylarını kaçırıyoruz. Çünkü bir şeye çok odaklandığında sayılara, başarıya, ilişkiyi kurtarmaya ya da güçlü görünmeye diğer her şey siliniyor. Belki de hayatının tam ortasında bir goril dans ediyor. Ama sen onu göremiyorsun. O yüzden durup bir kendine sorman lazım. Ben şu anda neye fazla odaklandım ve bu sırada neyi kaçırıyor olabilirim? Çünkü bazen hayat bize sinyali veriyor ama biz genelde hep meşgul oluyoruz. Belki bir dostun sessizleşmiş olabilir. Belki bir çocuk ilgini çekmek için sana sesleniyordur. Belki de evrenin tam ortasında Bir goril dans ediyordur. Ama biz hala topun kaç kere paylaşıldığını sayıyoruz. İşin ironik ama güzel bir tarafı var. O gorili bir kez gördüğünde, o farkındalığı bir kez yaşadığında bir daha asla görmezden gelemiyorsun. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda böyle meşgul olduğunuz, odaklandığınız anlar ya da bir şeyleri kaçırıyorum dediğiniz zamanlar oluyor mu? Benim bazen oluyor. Hadi yorumlara yazın. Bekliyorum.